Arkadaşlar bugün Mudurnu'dayız. Okul gezisi yapıyoruz. Şu anda arkadaşlarımın hepsi burada. Mudurnu. Gördüğünüz gibi. Okul gezisi. Mudurnu vlog.
Doğrusu ondan ikincisini ben aldım.
Şuradan gidiyoruz.
Ne vuruyorsun lan? Gel gel. Ertuğrul'un kılıcı biraz eğimli ve böyle şey var. O ne la?
Kerim, bu gezi nasıl bir duyguydu?
Çok güzel yani. Hello olur musun?
Tabii ki de. Benimle sen, benle sen.
Tamam.
Tabii ki.
Şimdi burada duruyoruz.
Lan yürü git.
<laughs> O kadar git de göller.
Hocam biz baktık. Baktık hocam biz.
Girmeyeceksiniz, burada bekleyin.
Tamam hocam.
Gezdik hocam. Şamil. Hayatı tesbih yapmış.
Yapmıyorum.
Tesbih mi aldınız 10 liraya?
Ne?
10 liraya aldınız.
Ben almadım. Daha demin bir tane video çekmeye çalıştım. Olmadı. Tekrar başladık. Birazdan Sünnet Gölü'ne geçeceğiz. Sünnet Gölü'nde de çekeceğim. Orada giderken durduracağım. Tekrar başlatacağım videoyu. Ama şu anda devam ediyoruz. Servise bindiğim an videoyu durduracağım.
O da 100 saat sonra. Saat. 6.
Daha demin <clears throat> video çekmeye çalışırken yanlışlıkla bir arkadaşım çarptı. O yüzden tekrar başladım videoya. <clears throat> Burası neydi konağın adı? Unuttum. Bir dakika. Bu konağa gittik daha demin. Şimdi gireceğim tekrar. O videoda yanlışlıkla arkadaşım bana çarpmıştı dediğim gibi. Keyvanlar Konağı yazıyor burada da. Devam ediyoruz. Keyvanlar Konağı burası işte. Neyse şimdi içine giriyoruz. Burası.
Ya ben çekemiyorum.
Çekebilir miyim?
Çok şirin ya.
Burası çok kalabalık. O yüzden biraz şimdi 2-3 dakika sonra tekrar gireceğim. Burası.
Dur bir. Bir dakika. Ne? Kanal ne?
Böyle arkadaşlar.
Ben şu an Şamil'in yanındayım. Çok güzel bir gezi oluyor.
Bu da arkadaşım Esat. <laughs> Ha, şimdi girebiliriz içeri.
185 yıl önce yaptırılmış. Hocamlar da ilk sahibi.
İşte bu hayvan galiba gelincik. Burada böyle şeyler.
Oğlum Atatürk'ün yüzünü algıladılar. Zafer hocam.
Böyle işte arkadaşlar. Fotoğraf yeri. Burası. Fotoğraf çekilecekler şimdi. Ben bayağı sevdim bu konuyu. Videoyu durduracağım şimdi arkadaşlar. Fotoğraf çekineceğiz o yüzden. <clears throat> Birazdan açacağım tekrar videoyu.